Evet sevgili dostlar, dokuzuncu tırımız yüklenmek için az sonra hazır olacak. Seyyar duşakabin ve W C'lerimiz hazır, deprem bölgesine gidecek. Evet. Sekizinci tırımız yola çıkmak üzere. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, öncelikle tekrar deprem bölgesinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifa diliyorum. Geride kalanlara sabır ve metanet diliyorum. Ee, Samde, e, samdef olarak ve Bursam İyilik Vakfı olarak e, bağlı derneklerimizle beraber, tüm hayırsever dostlarımızla beraber bugün sekizinci tırımızı duş ve W C olarak e, yüklüyoruz deprem bölgesine. Allah emeği geçen herkesten razı olsun. Bizim de çorbada bir nebze tuzumuz olursa ne mutlu bize. Ben tekrar ülkemize, milletimize geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum.